Herkese merhaba. Bugün yapay zekadan istediğimiz en tuhaf, en acayip şeylere bakacağız. Ama aslında da bu teknoloji hakkında bir analiz değil. Bu o fikirlerin aynasında kendimize, yani insan ruhunun en derin köşelerine bakacağımız bir yolculuk olacak. Peki bir yapay zekaya yönelttiğimiz bu garip istekler bizim hakkımızda, yani insanlığımız hakkında ne söylüyor olabilir? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz. Teknolojiye yansıttığımız o en gizli arzuları, kaygıları ve hatta umutları birlikte ortaya çıkaracağız. O zaman hadi başlayalım. İlk durağımız kendi iç dünyamız. Bakalım ruh halimizden tutun da en basit alışkanlıklarımıza kadar kendimize hakim olmak için yapay zekadan ne gibi yardımlar istiyormuşuz? Ve ilk proje gerçekten çok ilginç. Şöyle bir hayal edin. Tıpkı hava durumunu sunar gibi gün içindeki ruh halinizi tahmin eden bir yapay zeka. Bu sistem nasıl çalışıyor derseniz, sizin dijital ayak izlerinizi, yani attığınız mesajları, sosyal medyadaki paylaşımlarınızı falan tarıyor ve sonra size bir tahmin sunuyor. Diyor ki, bugün sabah saatleri biraz bulutlu ama öğleden sonra güneş açacak. Kulağa ne kadar tuhaf geliyor değil mi? Ama işte burada can alıcı bir soru ortaya çıkıyor. Böyle bir uygulama ruh halimizi önceden bilmemizi sağlayarak bize kontrol mü verir, yoksa günümüzü tamamen bir algoritmanın kehanetine mi bırakmış oluruz? Hangisi? Peki, kendimizi anlamayı bir kenara bırakalım, şimdi de kendimizi geliştirmeye odaklanalım. Sırada motivasyonumuzu arttırmayı vaat eden başka bir proje var. Bu bildiğiniz giyilebilir bir yapay zeka koçu. Resmen bileğinizde yaşayan kişisel bir antrenör gibi. Attığınız adımı, kalp atışınızı takip ediyor. Hatta sadece su içtiğiniz için bile sizi tebrik ediyor. Amacı ne? Sizi sürekli daha sağlıklı alışkanlıklara itmek. İyi güzel de burada çok ince bir çizgi var değil mi? Yani size sürekli bildirim yollayan bu dijital koç, nerede yardımsever bir motivasyon kaynağı olmaktan çıkıp başınızın etini yiyen dijital bir dırdırcıya dönüşür. O çizgiyi kim çizecek? Şimdi daha da derinlere, bilinçaltının o gizemli dehlizlerine iniyoruz. Sırada hem sanatsal hem de psikolojik bir fikir var. Rüyalarınızı metne ve hatta görsele çeviren bir sistem. Bakın bu nasıl çalışıyor. Siz rüyanızı anlatıyorsunuz, sistem sizi dinliyor. Sonra da anlattıklarınızı alıp hem yazılı bir metne döküyor hem de yapay zekayla tamamen sürreel bir resme dönüştürüyor. Yani bilinçaltınız kelimenin tam anlamıyla bir sanat eserine dönüşüyor. Peki bir düşünün. Bilinçaltımız böyle gözle görülür, elle tutulur hale gelse kendimiz hakkında neler keşfederiz acaba? Bu teknoloji kendimizi tanıma yolculuğunda bize hangi kapıları açar? Tamam, şimdiye kadar hep içimize, kendimizi yönetmeye odaklandık. Artık rotayı biraz dışarıya çevirme zamanı. Yani teknolojiyi başkalarıyla olan ilişkilerimizi düzenlemek, hatta yönetmek için nasıl kullanmak istediğimize bakacağız.
Geldik ikinci bölüme. Sosyal arenada bir arabulucu olarak yapay zeka. Evet, insan ilişkilerinin o karmaşık, bazen de epey dağınık dünyasında yapay zekaya nasıl bir rol biçtiğimize yakından bakacağız. Bu sıradaki proje fikri sanırım birçoğumuzun bir dönem aklından geçmiştir. Dijital dünyada kendimize adeta bir kalkan yaratma isteğimizden doğuyor. Özellikle de duygusal olarak korunmak için. Adı üstünde dijital izolasyon filtresi. Şöyle düşünün, ayrılık sonrası sosyal medyada gezerken eski sevgilinizin fotoğrafını veya ondan bir bahsi görmek istemiyorsunuz. İşte bu filtre o kişiye ait her şeyi otomatik olarak algılayıp bulanıklaştırıyor. Resmen dijital bir yara bandı gibi, değil mi? Ama bu durumda başka bir soruyu beraberinde getiriyor. Birini dijital dünyadan bu şekilde silmek gerçekten iyileşmemize yardım mı eder? Yoksa bu sadece yüzleşmekten kaçtığımız acı gerçekleri ertelemek midir? Şimdi sıkı durun çünkü sırada çok daha tartışmalı bir fikir var. Yapay zekayı alıp en mahrem alanlarımızdan birine, yani özel mesajlaşmalarımızın tam ortasına koyan bir uygulama. İsmi Yalan Dedektörü Mesajlaşma Uygulaması. Evet, yanlış duymadınız, yazdığınız mesajları gerçek zamanlı olarak tarıyor ve cümlenin yanına muhtemelen yanlış ya da güvenilir gibi etiketler yapıştırıyor. Yani konuşmalarınızda bir yapay zeka hakeminiz oluyor. Peki böyle bir dünyada insan ilişkilerinin temeli olan güven duygusuna ne olur? Sohbetlerimizin hakemi bir uygulama olunca birbirimize olan güvenimiz neye dönüşür? Güven dediğimiz şey bir algoritmanın onayına mı kalır? Ve geldik son bölüme, belki de en iddialı, en uç fikirlerin olduğu yere. Artık sadece davranışlarımızı yönetmeyi değil, daha iyi bir insan tasarlamayı hedefliyoruz. Evet, bizi aktif olarak değiştirmeyi ve geliştirmeyi amaçlayan projelere bakacağız. Burada bir yanda bizi dış tehditlerden, mesela siber zorbalıktan koruyan bir dijital kalkan var. Diğer yandaysa içsel bir eksiğimizi, yani empati yoksunluğunu gidermeye çalışan bir sanal gerçeklik empati simülatörü var. Biri koruma, diğeri gelişim odaklı. Yani biri nefret dolu mesajları size ulaşmadan engelleyerek bir koruma kalkanı oluşturuyor, diğeri ise sizi sanal gerçeklikte zorlu sosyal durumların içine sokuyor ve verdiğiniz tepkilere göre size bir empati puanı veriyor, sizi eğitiyor. Farklı yöntemler ama amaç ortak, daha iyi ve daha güvenli bir sosyal ortam yaratmak. Peki, bütün bu tuhaf, bazen de ürkütücü fikirleri konuştuk. Buradan çıkarmamız gereken asıl ders ne? Gelin, iç dünyamızı yönetme çabamızdan, kendimizi yeniden tasarlama hayallerimize uzanan bu yolculuktan ne anladığımıza bir bakalım. Ve aslında bütün bu projeler bize şunu gösteriyor. Biz yapay zekadan sadece bir sorunu çözmesini istemiyoruz. Ondan çok daha fazlasını, en temel insani arzularımızı gerçekleştirmesini bekliyoruz. Kontrol, başkalarıyla bağ kurma ve hep daha iyi bir ben olma arzusu.
Sonuçta bu teknolojiye yansıttığımız hayaller aslında kim olduğumuzun, en derinlerimizde ne istediğimizin bir aynası.
Peki bu aynaya baktığımızda göreceğimiz bir sonraki tuhaf yansıma ne olacak acaba? Yapay zekadan isteyeceğimiz bir sonraki acayip fikir bizim hakkımızda daha neleri ortaya çıkaracak? Bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.